Diyorsunuz ya. Ayıp ya. Ama bunlar tamam, biz de kızıyoruz. Taraftar da kızıyor. Hepimiz kızıyoruz. Ama biraz da insanca bakmak lazım olaylara ya. Siz olaylara yalnızca bir taraftan, her şeyin dolusundan veya boşundan bir tarafından bakacağız. İki taraftan da bakın ya. Türk sporu bu şekilde hiçbir ileri gitmez. Türk sporu hep geri gidecektir. Bir kere Türkiye'de en ayıp şey statlarda milli maç oynamıyoruz ya, oynayamıyoruz. Bunu bu hale getiren kimdir ya? Hemen bir şey oldu, başkanlar, başkanlar, yöneticiler. Hayır, medyadır. Taraf oldunuz, her tarafı taraf yaptınız ya. Milli maç oynamıyoruz Türkiye'de ya. Böyle giderse Konya maçı diyorlar. Konya'da küfür etmiyorlar diye. Başkan dedi geçen gün dedim ki ya, başkan diyor ki bana Konya'da maçta bizim burada küfür yok filan diye. Son zamanda biraz aleyhte tezahüratlar başladı. Bizim oyuncularla ilgiliydi galiba. Ya böyle olmaması lazım filan, üzüldü yani. Eğer Konyaspor iyi gitmesin, bu seneki gibi iyi gitmesin, söylüyorum seneye biraz kötü gitsin, seyirci başlar, küfür, her şey başlar. Çünkü kültürümüz yok, kültür. Spor kültürü yok. Eğitim kültürü yok. Biz bunları anlatacağız. Televizyonda bunu yorumcular bunları anlatacak. Yorumcu onu anlatmıyor. Beni onu ona kırdırmak için veya başka aleyhimize şeyler olsun diye yorumlar yapıyorlar, konuşmalar yapılıyor ya. Ya Ahmet Çakar, senin titrin var. Sen doktorsun. Bu ülkeye örnek olacak okumuş insanlardan birisin. Senin akşam yaptığın, çok ağzın dilim gitmiyor yani söylemeye de. Yani yapma. Sen örnek ol. Ve iyi hakemlik yapmışsın. Bunları düşünerek bu topluma senin verebileceğin çok şey var. Rasim Ozan diyor ki akşam, Ümit Ozat diyor, hoca diyor elini sıkmamış Fenerbahçe antrenörü. Ona birileri söylemiştir. Yani ben söylemişim, onu söylüyor, ima ediyor. <coughs> Ya ben hocamı görmedim. Maçtan 3 gün öncesinden ben hocayı falan görmedim. Oyuncuları görmedim. Ben Ümit'i severim onu. Ümit bu iyi çocuktur. Severim yani. İyi futbolcudur. Karakterli insandır. Ya ben hocaya diyeceğim, git Ümit'in elini sıkma. E niye, benim bir şeyim yok ki Ümit'le? Ya bu kadar geri zekalılık. Bak geri zekalılık diyorum. Ahlaksızlık olmaz ya. Koyuyorlar şişeyi alta, çekiyorlar viskiyi, yorum yapıyorlar. Nereden kaldı? 3 Temmuz'dan, paralellerden kaldı. Paralellerden kaldı. Bunlar hep dönek. Bunlar hepsi dönek bunlar. Yarın başka bir şey olsun, başka yere dönerler.
Artık yeter, ayıp ya. Allah aşkına topluma doğru, dürüst bilgi verin. Toplum da bunları alsın. Bak yanlış veriyorsunuz, toplum yanlış arıyor.